Mitokondriyal kalıtım. Mitokondri organeli içerisinde bulunan DNA molekülüne mitokondriyal DNA, mtDNA denir. mtDNA üzerindeki genetik bilginin aktarımına da mitokondriyal kalıtım adı verilir. Döllenme sırasında sperm içerisindeki mitokondri organeli döllenmeye katılmadığından zigotun yapısındaki mitokondri yumurta hücresinden gelir. Bu durumda mitokondriyal kalıtım anneden çocuklara doğru aktarılmaktadır. Akraba evlilikleri. Akraba olan insanların genetik yapısı birbirine benzemektedir. Bu ailelerde meydana gelebilecek evliliklerde öncelikle çekinik olarak aktarılan genetik hastalıkların fenotipte ortaya çıkma ihtimali artmaktadır. Bu durum genetik hastalıklı bireylerin oluşmasına yol açmaktadır. Akraba evlilikleri nedeniyle düşük, ölü doğum görülebilmekte. Ayrıca fiziksel ve zihinsel engellilik gibi olumsuz durumlara da sahip çocuklar dünyaya gelebilmektedir. Varyasyon, tür içerisindeki farklılıklara varyasyon denir. Varyasyon genetik ve çevresel faktörlerin etkisiyle oluşabilir. Genetik farklılıkları nedeniyle tür içerisinde farklılıklar oluşuyorsa genetik varyasyon denir. Genetik varyasyon, mayoz bölünme, crossing over, homolog kromozom ayrılması, kromozomların bağımsız dağılımı, mutasyon, döllenme nedeniyle ortaya çıkmaktadır. Mutasyon, çevresel etmenler nedeniyle genetik maddede meydana gelen değişmelerdir. Mutasyona neden olan etmenlere mutajen denir. Mutajenler çeşitli kimyasal maddeler, radyasyon gibi faktörler olabilir. Mutasyonlar vücut hücreleri, üreme ana hücreleri ve üreme hücrelerinde meydana gelebilir. Ancak her mutasyon kalıtsal değildir. Canlının üremesinde görev alan hücrelerde meydana gelen mutasyonlar nesilden nesile aktarılarak kalıtsal hale gelir. Üreme ile alakalı olmayan hücrelerde meydana gelen mutasyonlar sadece o canlıyı ilgilendirir. Mutasyonlar genellikle ölümcül ya da hastalıklara neden olan değişkenlerdir. Nadiren iyi sonuçlar doğurur. Rekombinasyon, mayoz bölünme sırasında meydana gelen crossing over ve kromozomların bağımsız dağılması yeni oluşan hücrelerin gen dizilimlerinin değişmesine neden olur. Bu şekilde yeni gen kombinasyonları oluşturulur. Tür içi canlı çeşitliliğinin oluşumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Crossing over yeni gen kombinasyonlarının oluşmasına neden olur. Evet, tür içi genetik farklılıkların her birine genetik varyasyon denir. Doğru. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Yanlıştır. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Döllenme varyasyonlarının oluşmasına neden olur. Doğru. Çevresel etmenler etkisiyle genetik madde üzerinde meydana gelen değişimlere mutasyon diyoruz. Doğru. Cevabımız C seçeneği.